Yani müşteri makinelerini saklıyor. Müşterinin makinesini biz çok arıyoruz burada. Bulamadığımız zaman, şu anda ışığı kapatıp da yapıyor. Bulamadığı zaman biz bulamıyoruz. Artık müşteri de vazgeçti zaman makineyi götürüyor. Çok ararsak, çok sıkıştırırsak makineyi getirip kendisi buluyor. Nasıl buluyorsa yani alttan gözümüzün önüne çıkartıyor, işte buradaydı görmemişsiniz diye bize iftira da atıyor. Arkadaşlar bunu bana söylüyordu, yapıyordu da ben bu kadar büyük çapta olduğunu bilmiyordum. Yani 6 senedir makinemiz kaybolur, parçalar kaybolur buradan sürekli. Biz ilk başta bir kere zannediyorduk da işte uzlaşamadığımız için kayıt cihazını eve götürdüm. 6 aylık kayıt yapmış. Kayıt cihazım bir sürü yapmış yani. Her pazartesi benim şu stajyer eleman pazartesi günleri okulda olur. Çok erken geldiği için pazartesi günleri burada olmadığından dolayı hep pazartesi günleri çok erken gelmiş. Her pazartesi yapmış hemen hemen. 5.45'te aracını park ediyor. Hava karanlık zaten.
Normalde bu saatte iş başlamıyor.
O saatte iş yapılmaz. 8-8.30'da başlanır. Biraz arabada bekliyor tabii. Uzun bir müddet. Eleman böyle geliyor işte. Tek tek şuradan böyle fazla olan parçaları alıyor. Buraya dolduruyor. Tabii makinelerin numaralarından tanıyor hangisi lazım. Aradan böyle çekiyor. Serpiştiriyor, dağıtıyor. Yine böyle buraya dolduruyor. Dolduruyor. Sonra geliyor böyle buradan ışığı kapatıyor. Yani birinde ışığı hiç açmadan da yaptığı oluyor yani. Işığı böyle kapatıyor. İçeri karanlık oluyor. Neyse biz ışığımızı açalım gene. Tabii bizim kameramız gece görüşte açıyor. Buradan böyle tek tek doldura doldura Ha, bunu ben aldım, oraya bıraktım diyemez. Çünkü buradan çıkarken bütün kameralardan görüne görüne arabasına kadar götürüyor. Yani çalışanlarıma çok güvenen biriyim. Tabii bir şey vardır. Yani yapacak olan her türlü yapar. Yapmayacak olana da ne derseniz yapmaz. Yani yapacak olanı da işte böyle dediğim gibi her tarafta kamera da olsa görüntülerde görüktüğü gibi kameranın altında ışığı kapatarak da yapar yani, hırsızlığını yapacak olan yapar. Yani yıllardır zaten bizim burada sürekli makine kayboluyor. Bu makineler mesela müşterinin makineleri. Bazıları almıyor, bazıları unutuyor. Bunlar kayboluyor. Veyahut da saklanıyor iş yerinde makineler. Saklandığından dolayı müşteri bulamadı mı veyahut da müşteri vazgeçti mi o makineler kayboluyor. Çok sıkıştırdığımız zaman bir şekilde geri geliyor. Nasıl geliyor biz de bilmiyoruz. İşte biz arayıp bulamıyoruz. Eleman sağ olsun işte yok şuradaydı bulamadınız, buradaydı bulamadınız diye çıkartıyordu. Bu olay şeyden patlak verdi. İlk etapta bir kasada 100 lira eksik çıktı. Kameralara da bakmak benim hiç adetim değil. Normalde kamera var. Herkes biliyor burada kamera olduğunu. Ama kameraya bakmak işte insanları sanki böyle dikizliyormuşum gibi geliyor bana açıkçası. Çocuklar sıkıştırdı. İlla kameraya bak dediler bana. Ben de oturduğum yerden bir baktım. Bizim eleman saat 5.45'te dükkana gelmiş. Kasadan para aldığı zaten bariz bir şekilde gözüküyor. Artı 3 sefer yapmış o gün. Dükkandaki işte arkadaki yeni parçaları, buradaki yukarıdaki depomuzdaki eski makinelerden falan 3 sefer arabasına parça taşımış buradan. İşte davacı olma. Buradaki bütün elemanlarım artı benim kaynım var polis, o da şahittir. Bize 250 bin lira para teklif ettiler. Bizim elemandan davacı olmayın diye. Kamera kayıtlarının gerisine doğru baktım ben, geri kayıtlarına. Bayağı bir işin boyutu fazlaymış. Yani arkadaş hemen hemen 2-3 günde bir sürekli dükkandan makine taşımış. Yani şu anın parasıyla 2 milyonu bulmuştur. Çünkü şimdi bizim euroyla aşağı yukarı bir akşamda 6-7 bin liralık malzeme çalmış bizim buradan. Bir görüntüde. Yani bizde bir sürü görüntü var şu anda. Neticede 6 senede çalışıyor. Yani bu çocuk şimdi yıllardır lüks yaşıyor. Bu benim şikayet. Bu da arkadaş şikayetçi olmuş bizden. Sözde ben onu sürekli arıyormuşum, rahatsız ediyormuşum. Aile düzenini bozmuşum. Halbuki konuşma kayıtları vardı. Neticede bunlar telefondan çıkartıldı. Ben onları bir kere aradım, bir daha hiç aramadım. Devletime güveniyorum, kanunlara güveniyorum. Bu şahsın gerekli cezayı almasını istiyorum.